Herkese merhabalar. Oyunda dördüncü günümdeyim. Ee, şimdi e, harita görevlerine başlayacağım buradan. İlk harita görevim burada. Ee, sınırlı süreli görevim iki katı ödül veren Fastar şehriymiş. Ee, hemen oraya gidiyorum ben hızlıca. Buraya geldiğimde e, buradan geçiş olmadığını fark ettim. Harita hala bana çok uzakta. Ee, şimdi e, bunu nasıl yapacağım? Tekrar ben giriş çıkışa geliyorum. Demek ki Fastar şehri görevini Fastar şehrinden alamıyoruz. İki katı ödül verdiği için de bunu şu an kaçırmak istemiyorum. Birlikte e, nasıl bulabiliriz böyle bakalım. E, gümüş kanat üstünü gösteriyordu. Bir oradan yaklaşıp bakmayı denedim ben. Ee, yine geçiş yolunu açtığım için, ilk defa oraya gittiğim için bana bir ödül veriyor. Onu kaçırmadım, onu aldım hemen. Buradan haritadan e, bakıyorum şimdi gideceğim yeri. Biraz büyüttüm haritayı. Evet, şimdi gideceğim yer orada. Gümüş kanat üstüne uzak ama e, yaz yağmurlu yolun çok yakınında. Demek ki o haritadan geçeceğim. Evet, şimdi navigasyonun sonuna geldik. Burada Fastar Şehri Banliö Yardım Görevi diyor, bakın zaten. Ee, bakıyorum burada bir dünya varmış. Ee, görevimi alıyorum buradan ve yapmaya başlıyorum.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Evet. Fastar Şehri Banliyö Yardım Görevi'nde burada bitirdik. Ee, burada hemen birisinin kurduğu sinyal kulesiyle ben evime geri dönüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.